Bilim Öğreniyorum projesini geliştirdi. Öyle bir noktaya vardı ki o proje. Bakın kimlerin dikkatini çekti dünyada. Sinem Yönden ve Güngör Yılmaz'ın haberini izleyeceğiz.
Böyle robotik yazılımlardan çok hoşlanıyorum. Tüm dersleri işliyoruz burada.
Niğdeli ilköğretim öğrencileri geliştirdikleri projelerle on numara yağ motorundan ayırıyor, kasksız bindiğinizde çalışmayan motosiklet yapabiliyorlar.
Onlar harikalar yaratıyorlar. Aslında harika yaratanlar biz değiliz. Onlar. Ee, onlara bu yazılım, programlama, robot konusunda biz kitleri ulaştırabiliyorsak, bir şekilde verebiliyorsak onlar zaten kendileri alıp gidiyor, her şeyi yapıyorlar.
Cüneyt Akyol, öğretirken öğrenmeyi hiç bırakmayan, pusulası bilim ve teknoloji olan bir fen bilgisi öğretmeni. Bu projelerin gelişim sürecini bakın nasıl anlatıyor.
Bazı malzemeleri almak için de yine bütçeye ihtiyacınız oluyordu. Bunları nasıl farklı yapabiliriz'i düşünürken bir projelendirdik, TÜBİTAK'a sunduk ve TÜBİTAK bize destek verdi. Robotlarla Bilim Öğreniyorum projesi isminde bir proje yaptık.
TÜBİTAK desteğiyle başlayan Robotlarla Bilim Öğreniyorum projesi Niğde Akşemsettin Bilim ve Sanat Merkezi için adeta milat olmuş. Öğrenciler de bu kadar hevesli olunca ödüller peş peşe gelmiş. Niğde Bilim Sanat Merkezi öğrencileri birbirinden yaratıcı fikirlerini projelendirdiler ve neredeyse her birinin birer ödülü var artık. İşte o ödüllü isimlerden, ödüllü öğrencilerden bir tanesi de Abdullah yanımızda. on numara yağ projesiyle bir ödül kazandın. Projeni bize anlatır mısın?
Tabii ki bu normal mazotumuz, bu da on numara yağımız. Numune deposunun içine normal mazotumuzu koyduğumuz zaman sistemi çalıştırdığımızda yeşil ışık yanıyor ve orijinal depomuzun kapağı açılıyor.
on numara yağ koyarsak depoya ne olacak? Bir de ona bakalım.
Sistemi çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi kırmızı ışık yandı. Depomuzun da kapağı açılmadı. Bu sayede depoya on numara yağ girişini engellemiş olduk.
Bayağı kişi motor kullanıyormuş ve çoğu kişi de kasksız kullanıyormuş. Bunu önlemek için de nasıl bir proje geliştirebiliriz diye düşündük.
Kask takmadığımda motosikletimize anahtarı çevirmemize rağmen, takmamıza rağmen motosikletimiz çalışmıyor. Ama e, kaskımızı taktığımızda buradaki dokunma sensörü vericiye gönderiyor ve bu, bunun sayesinde e, bizim kask taktığımızı anlıyor ve anahtarı taktığımızda motorumuz çalışıyor.
Köy okullarındaki öğrencilere yönelik bir de yarışma düzenlemişler. Adı Başımıza İcat Çıkarın. O yarışmaya da teknoloji devi Microsoft sponsor olmuş. Şirketle Cüneyt Öğretmen'in yolları Harikalar Yaratan Öğretmenler projesiyle kesişmiş.
Bilim üreten, bilimi yurt dışına e, ihraç eden bir toplum haline gelebilmesi için yapıyoruz bu projeleri. Bunlara öğretmenleri hem de öğrencileri teşvik, de, teşvik etmek istiyoruz. Ve öğrenciler de daha bu yaşlarda aynı Niğde'deki Cüneyt öğretmenimizin yaptığı gibi ve robotik, programlama, teknoloji ve bilgisayar kullanımı konusunda geliştikleri noktada e, ilerleyen yaşlarında da bu projeleri daha